Neden bana yardım etmiyorsun anneciğim? Tavsiye versene bana. Yeni yıl vesilesiyle kocamdan ne hediye istemeliyim? Ne hediye isteyeceğim konusunda kafam gerçekten çok karışık.
Ne pahasına olursa olsun Anirudh'un anlamasını sağla. Bondita'nın bu bayram töreninden önce buradan gitmesi çok önemli. Bir an evvel çalışmaya başla. Çok az vaktin kaldı.
Anne, Bondita'yı buradan götürmek doğru değil. Bana bana inatçı diyebilirsiniz. Ama Bondita buradan gitmek istemeyecek. Ben onu buradan göndermeyeceğim.
Bondita Anirudh'un ısrarına boyun eğse bile insanlar onunla alay etmeyecek mi? Kim bilir, evin büyükleri Anirudh'u yeniden evlendirebilirdi. Toprak sahiplerinin ikinci kez evlenmeleri normal karşılanır.
Anne, ağlıyor musun sen?
Hayır, ağlamıyorum.
Sadece birkaç gün ayrı kaldık. Her şeyi unuttun mu yoksa? Birbirimizin yüzüne bakarak mutlu mu yoksa ağlamış mı olduğumuzu anlayabileceğimizi ne çabuk unuttun. Söyler misin anne? Buraya neden geldin? Buraya geldiğin için mutlu değil misin? Beni gördüğün için mutlu değil misin anne? Burada mutlu değil misin anne? Beni gördüğün için de mi mutlu değilsin?
Bondita, yine de söyleyeceklerimi dinleyecek misin?
Söylemen yeterli. Senden ayrı kaldıktan sonra değiştiğimi mi sanıyorsun?
Bondita, sana söyleyeceğim şeyi kocandan ister misin kızım? Sadece git ve kocana söyle. Senin bana köyümüze kadar eşlik etmene izin versin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.